Merhaba değerli Fuar TV izleyicileri, sizler için fuarları takip etmeye devam ediyoruz. Bugün durağımız İzmir ve İzmir'de 2019 olivtech fuarındayız. Fuar standlarımızdan Mutili Zeytinyağı'na konuk olduk ve yanımızda firma sahiplerimizden Bilal Bey, Türker Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firmayla ve sektörün gidişatıyla alakalı neler aktaracaklar. Merhabalar Bilal Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. İyi, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Merhabalar Türker Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Gayet güzel geçiyor fuarımız.
Hayırlı fuarlar bu arada.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Sizler de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Ve Türker Bey, sizlerle yine devam edelim. Biraz kendinizi tanıtmanızı isteyeceğiz. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu sizlerden dinleyelim.
Biz Mersin Mut ilçesi zeytincilikte aslında çok fazla bilinmiyor ama çok büyük bir potansiyele sahip.
Evet.
Normalde biz dedelerimizden kalan zeytin bahçelerini ıslah ederek başladık. Bu bahçeleri büyüttük, yeni fidanlar diktik ve sonra zeytinyağı üretimimiz artmaya başladı. Çevreden aldığımız tepkilerin son derece olumlu olduğunu görünce yağlarımızı uzman beğenilerine sunduk ve uzmanlardan gelen tepkiler de beklentilerimizin çok çok ötesindeydi. Ve bu çok güzel nadide Mut zeytinyağını önce Türkiye'ye sonra da bütün dünyaya tanıtmak için markalaşma ve kurumsallaşma kararı aldık. Hikayemiz böyle başladı.
Çok güzel. Mut'u da tanıtacağız o zaman zeytinyağı konusunda, doğru mu?
Tabii.
Elbette.
<laughs> İki ortaklı bir firma. Ortağımız Bilal Bey. Sizi de tanımak istiyoruz Bilal Bey.
Türker Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi biz yaklaşık 2 seneden beri bu işe başladık. Dediğimiz gibi dedelerimizin bahçelerini ıslah ederek bu işe başladık. Olabildiğince profesyonel bir şekilde hedefimiz yüksek ama adımlarımız ağır ağır, sakin sakin gidiyoruz ve dediğimiz gibi gelen tepkilerin neticesinde çok olumlu şeyler duyduğumuz için ve bu olumlu şeyler bizi daha fazla cesaretlendirdiği için olduğumuz durumdan şu an için çok çok memnunuz. Bizim kendi firmamız için en fazla gönül rahatlığıyla, açık yüreklilikle söyleyeceğimiz şey, dediğimiz gibi kimyasal ilaç hiçbir şekilde yok, kullanmıyoruz. Dolayısıyla bu da bunu hem tadarken hem de daha sonrasında bünyeye girdikten sonra sağlık açısından son derece faydalı olduğu içindir Mut zeytinyağı. Söyleyebileceğim bunlardır.
Evet. En azından bir kere denemekte fayda var diyelim, değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli bilgiler aldık sektörle alakalı. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün İzmir'de izledik. İzmir 2019 olivtech Fuarı'nın nabzını tutuyoruz. Sizlere Mutili zeytinyağından seslendik. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.